Ben, Risale-i Nur hesabına ahir ömrüme kadar nur ve gül dairesindeki sebatkar ve metin ve sarsılmaz kardeşlerimle, Kastamonulu fedakarlar ile ebeden müteşekkirane iftihar ediyorum ve onlarla bütün zalimlerin sıkıntılarına karşı bir kuvvetli noktayı istinat ve tam bir teselli buluyorum. Şimdi ölsem onlar var diye ferahı kalple ecelimi karşılayacağım. Ben ekser vakitte hayalen ve manen kendimi Kastamonu'nun mübarek dağlarında ve o kardeşlerimin yanında buluyorum. Kastamonu, nurlu, sırlı şehir. Anadolu'nun kadim merkezlerinden tam bir evliya denizi. Toprağında nebilerin, ashabın, tabiinin secde izleri bulunan Selman-ı Farisi Hazretlerinin içinde bir nur gördüğünü söylediği Evtad-ı Erba'dan Hazreti Pir Şeyh Şaban-ı Veli'nin yurdu. Hac delili Şeyh Osman Efendi'ye göre Küçük Medine-i Münevvere. Mehmet Feyzi Efendi'nin taşıyla, toprağıyla mübarektir bu Kastamonu. Mekke silsilesine bağlıdır, buradan oraya yol vardır dediği yer. Abdülkadir Badıllı ağabeyin ifadesiyle kahramanlar ili. Üstad Bediüzzaman'ın nazarında alem-i İslam'ın şimal hududu, karakolu. Helaket ve felaket asrının bir yerinde karanlık günler yaşayan yaralı Kastamonu'ya, ahir zamanın mana sultanı, tabibi Bediüzzaman gelir ve buradan kasten zorlaştırılan şartlara rağmen üstadlarını küfrü mutlağa karşı sekiz yıl boyunca ve sonrasında yalnız bırakmayan, imanına sahip çıkan kahramanlar yetişir. Onları anmak berekettir. Zira hadis-i şerifte Allah dostlarının anıldığı yere Allah'ın rahmeti yağar buyurulmuştur. Kastamonu ağabeyleri bilindiğinden çok fazla ve keyfiyetli zatlardır. Bu zatlardan biri Plevne kahramanı Mirliva Sadık Paşa'nın torunu Binbaşı Mehmet Ali Bey'in oğludur. Taşköprülü Sadık Bey olarak bilinir. Son derece mert, cömert, eğitimli, iman hizmetine ve üstadına tam sadık, kalemiyle de çok hizmet etmiş asil bir zattır. Denizli hapsinde Hilmi Bey'le ettiği kahramanca hizmetleriyle hafızalarda yer eder. Memlekete döndükten sonra da hizmeti, üstadla irtibatı devam eder. Ziyaretlerinin birinde ağlaşmaları, üstadla yakınlıklarının bir işaretidir. Ömrünün son yıllarında Taşköprü'de ıssız bir yere yerleşir. Üstadı gibi kabrinin bilinmesini istemez. Taşköprü Yazıköy'de isimsiz bir mezarda metfundur. Sadık Bey'in Risale-i Nur'lardan aldığı ilhamla yazdığı bir de divanı vardır. Allah hepsinden razı olsun, şefaatlerinden bizi mahrum etmesin. Bizi onlara layık evlatlar eylesin. Amin.